Yoğurtcu F K kariyerimizde ikinci bölümdeyiz ve bugün transferleri tamamlayıp sezona başlayacağız inşallah. Ee, kadromuz, oyun sistemi sanki uyuşuyor. Ee, ilk sezonda inşallah bir aksilik olmazsa Süper Lig'i göreceğimizi düşünüyorum. Başarabiliriz bunu. Kadromuzda e, yine yeterli oluyor ama takviyeler şart. Bir geçelim bakalım kimler alacağız. Ondan sonra da sezona start verelim ama öncesinde alttan abone olup like atarak destek olmayı unutmayın. Transferlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Hatta Sivas'ın da hazırlık maçı var. Ayın yirmisinde ki bugün mü? Hadi sizlerle beraber bir hazırlık maçı oynayalım. Maçtan sonra da transferlere devam edelim. Girmişken videoya bir takımı da sizlerle beraber görelim. Ya baba kimseyi bırakmamışız ki lan. Dabo sen oynar mısın? Oynuyormuş. İyi tamam, hadi Dabo da şu maç oynasın. Bir saniye Williams, ha, Williams tamam. Devam diyelim. Williams iki numara giysin. Martin yirmi iki numaramız var, tamam. Ya şöyle yirmi dörde verelim. Schmidt otuz altı ver gitsin. Bakalım nasıl bir maç geçirecek takımı Sivas'a karşı, Süper Lig takımına karşı bir denemiş olalım. Yoğurtcu F K. Yalnız video dışındayken oyun daha hızlı gidiyor. Bunu fark ettim, onu da söyleyeyim. Maç daha hızlı ilerliyor. Kaleyi bulan şutumuz yok. dört şutumuz var. Rakibin hiç şutu yok yalnız, onu da fark ettim. Siz şöyle bir değişin. Milomba. Milomba darbe falan mı aldı? Bütün gücü niye bitti bunun? Kondisyon sıfıra düşmüş. Değil mi? Neyse. Milomba senin yerine Gore gelsin. İlk yarı takımı denemiş olduk. Doyle sen de Jepson'ın yerine. Ha yok, sen sağ beke geleceksin Doyle. Jepson senin yerine Evans gelecek. Herkesi de ufak ufak deneyelim. Deme stoper. Onu da deneyelim. yirmi sekiz yaşında tecrübeli bir stoper. Yedek kulübesinde bize fayda sağlamaya çalışacak. Yalnız oyun görüntüsü çok zor olmuş ya. Böyle taktik ekranında falan oyuncuların mevkisini falan görmek bayağı zor olmuş. Biraz oyuncu değişikliği yaparken sıkıntı çekebiliyoruz, onu söyleyeyim. Sol taraf için, sol kanat için Benjamin Dominguez'i alacağız ama yok. Dominguez'de maalesef S M kredisiyle alıyoruz. Yeni gitmiş. Kanat transferi işlemine kiralık vereceklerimi vermiyorlar. O zaman transfer olarak bonservis vereceğiz mecbur. Değeri yüksek ama üç dört yüz on diyelim bir buna ilk etapta.
İyi, en yükseği biz verdik. Direkt dört vereyim. Muhtemelen beşe yakın bir şey. Oo, Lecce benden üstün verdiler. dört üç yüz falan verdiler. beş bin dokuz yüz vereceğim abi. Değerin altına alacağım bir oyuncu. Ama ileride de güzel paraya da satabilirim. Para da kazanırım. Güzel kaptırmadık çünkü benim şu an hiçbir oyuncuyu kaptırmamam gerekiyor. beş yıllık on iki beş yüz yetmez mi sana da? Vallahi yeter. Hayırlı uğurlu olsun. Müzakere tamamlandı. Şimdi Roger Fernandez'i çektik. Paramız ne kaldı? on milyon. Çok güzel. Çok güzel de e, Roger Fernandez'i A takıma çekmem gerekiyor. Hızlıca bir A takım yapalım. Roger Fernandez'i Ahmet Kıvanç'ın yerine gelsin. Şimdi tekrar bir transfere döneyim. Yedek oyun kurucum yok. Bu oyuncuları kiralamaya çalışacağım. Aa, başka bir ülkeye sıcak bakmıyor diyor. Abi sadece kirada bu sorunu yaşıyoruz değil mi? Mesela bak. Kabios kirala. Bu da öyle. Çok uygun oyuncular ama gelmiyorlar. Olmazsa bunlara mecbur kalırsak bonservisiyle çekeriz ama şimdi Uros Kabic için de mesela kiralama mevcuttu. Olmadı. Kiralık oyuncum da yok ama yine yapamıyoruz. Neyse sağlık olsun. İçlerinde en sağlam en iyisi geç Uros Kabic mecburiydi. Şu Lind. Victor Lind. Her iki kanadı da sağlama almam gerekiyor. O yüzden Lind'e de bir teklif vereceğiz. iki altı yüzde başlayalım Victor Lind transferine. Haydi bakalım iki altı yüz şu an en yüksek benim. üç milyon ver. Öbüründe de çok az arttırırız. Tamam, tek aldık. üç dört yüze bitirelim bu işi baba. Küçük küçük pazarlıklara gerek yok derken yine vermediler. Ha, buna tekrar birazdan bir girip teklif vermemiz gerekecek herhalde. Evet. Bir ilerlememiz gerekiyor. Şimdi üçüncü kanat eksiğimiz var. İşte bu çocuk da çok sağlam. Franco Zaletti ama kiralamaya sıcak bakacak mı? Yok. Bu da bakmıyor abi. İşte sıkıntı burada başlıyor. Bir bakalım bu çocuk neyle fit olacak. Paramız yetecekse kanatları dolduralım abi. Hücum hattım zayıf kalacak çünkü dört olmadı. dört beş yüz olmadı. dört yedi yüz elli. dört dokuz yüz. Benim dokuz yüzlerle aram iyidir. Genelde dokuz yüz verdiğimi veriyorlar. Vermediler vallahi. Abi nasıl yapacağız? Ceballos. Ceballos seni direkt almaya çalışayım bakalım. sekiz yüz doksan verelim abi.
dokuz yüz doksan verelim abi. Trabzon'da istiyor, şuna bak. bin iki yüz elli verelim abi. Tamam, bu çocuğu biz çekelim, önemli değil. bir bir dokuz yüzde maaş verelim. Tamam, maaş falan da uyguna geldi şimdi bize. Daha istemedi. O zaman iki bin iki yüz. Tamam, çok güzel. Bu çocuğu da almış bulunuyoruz. Lind için bu sefer biraz paraya kıyacağız. iki altı yüzde başla. iki altı yüzde başladık. üç milyona çıkalım. üç milyon da olmadı. O zaman ne yapalım abi? Al sana dört milyon ver la şu çocuğu. Vallahi şu çocuk güzel. dördü de hak eder. dördün karşılığını da verir. Ver baba yedi. yedi buçuk tamam. yedi bin beş yüz güzel. Vallahi karlı bir anlaşma yaptık bence. Değil mi? Hesaplı güzel bir anlaşma oldu. Peki şöyle yapalım. Kadro. Yedek takım direkt A takıma mı attı Lind'i? Nerede Lind? Hah, burada tam A takımda. seksen yedi potansiyel güzel. Yani Lind'in potansiyeli güzel. Fritzger'in güzel. Mustando'nunki güzel. Roger Fernandez fena değil. Obed Vargas falan geçici ama şu anlık iyiler. Güzel güzel. Yani potansiyellerde falan da çok sıkıntı çekmeyeceğiz gibi. Stoperimiz seksen altı potansiyele sahip. Kalecimizin de potansiyeli yüksek ama bilmiyorum yani kaleci zaten değişir ileride. Şimdi dokuz milyonumuz kaldı. Kısa listeye geleceğim abi. Kanatlarım güçlü olsun bir kere. Zanelotta'yı Zanelotta'yı alacağım. Bu çocuğa da güzel para vereceğiz gibi görünüyor. dört milyonu bastık, olmadı. dört iki yüz elliyi basalım. Olmadı. Şuna da he dersin herhalde. Abi adam beşe de vermedi ya. Güzel bir profil aslında. Bakın arkadaşlar, çok çalışkan, güçlü, çabuk. Ondan sonra ortaları falan gelişme açık. Top sürmesi iyi. Yine özel yeteneği fena değil. yirmi dört yaşında ama bilmiyorum, vermiyorlar ısrarla. Sinirlenip şu Uroş Kabic'i çekeceğim, bunu istiyorlar. Kabic ne istiyor? bir milyon yüz dur. Uyguna kapatsam var ya. Kabic'i alacağım buraya. Geri kalan parayla da abi tesislerimi geç, geçeceğim. bir iki yüz elli.
Yok abi al. Sana bir buçuk Kabic'i ver bana. Bir buçuk alırım bu çocuğu. Çocuklardan zarar etmem yani, ona eminim. Gel baba. Kabic. üçte maaşını bağlıyorum sana kardeşim. Israr etme. Heh, çok güzel. Adamsın oğlum. Kabic'i de çekiyoruz buraya. Burası Kabic. Bunları da bonservisiyle aldık baba. Tamam. Çok iyi dostlar. Şimdi sen bir git baba yedek takıma. Şu Gustavinho'yu da bonservisiyle alacağım ya. Değerin altına gelirse bin dört yüz elli ile başlayalım. Oyun kurucu abi. bin dört yüz elli, bin beş yüz elli. Bir gözümüzün önünü görelim. Kimse teklif verecek mi? Yok. Tek kaldık. Al sana iki milyon baba. Ver hayırlısını görelim. Allah'ına kurban senin dayla. dört milyona fit misin kardeş? Fit gibi duruyorsun. Vallahi fit gibi duruyorsun. Oo, çok güzel. Çok güzel. Sen de aramıza hoş geldin. Bence şimdi takımımız alternatifli alternatifli her şeyle güzel oldu. Ufak tefek eksikleri var ama paranın geri kalan kısmını tesisleşmeye basmam lazım. Benim tesisleri falan da geliştirmem gerekiyor. Şimdi ilk önce kulüp bölgesi çok önemli bir detay. O yüzden kulüp bölgesi elli dört bin zaten çok makul bir seviye. elli dört bini tamamladık. Sponsorluğumuzu daha önce almıştık. Şimdi geldik baba geriye. Her şeyi güzel yapacağız inşallah. Antrenman seviyesi diyoruz. Şu dörde çıkalım, çıkartalım. Bir slot daha açalım. iki yetmiş beşi de buraya bastık mı babacım? Oh my god, çok güzel. Her şey çok iyi. E, altyapıdan oyuncular gelecek ama altyapı için fazla çok para istiyor. Zaten yetmiyor. Altyapıyı yapmayacağım. Ee, yetenek avcılığını yapmam lazım ki oyuncuların potansiyelini vesaire daha doğru görebilelim. Ama ona da şu an paramız yetmiyor. Tamam, şu an diğer yerlere para harcamaya gerek yok. Kadromuz güzel oldu, bir düzenleyeyim. Yedek kulübemizle beraber kadromuz hazır. Zaten hepsi benim aldığım transferler sadece. İlk on birimde kaleci Scott, sol bekim Jepson ve forvetim Frizgel oyunun verdiği oyuncular. Gerisi hep benim yaptığım transferler. Kulübede de yine üç tanesi oyunun verdiği, gerisi benim kendi aldıklarım da içinde. Güzel harmanladığım iyi bir kadro oldu. Bence artık hazırız. Taktikleri kaydet diyelim. Bu taktik her şeyle de güzeldi. Bence şu birinci sıraya kaydedelim. Bu taktik elimizde bulunsun. Ondan sonra da Haybana Park'ta Alanya hazırlık maçı var, bir geçelim. Lige doğru gidiyoruz ama şöyle bir antrenman verilerine bakalım. Fitzgerald hızlı gelişiyor. Lind İnşallah hızlı gelişeceğiz. Yeni oyunculara güveniyoruz da. Merak ettiğim şu, ilk genç oyuncularımıza da bakacağız. Burada potansiyel İki tane yetmiş dört üstü potansiyel var. Tamam, şu ikisini alalım. İkisini almış olalım. Şu raporlarına da bakalım. yetmiş dokuzluk stoper fena olmayacak gibi ama gerçi ikisi de stoperimiz zaten. Şuna bakalım. yetmiş dörtlüye bakalım önce. on yedi yaşında sağ ayaklı stoper. Yok, buradan ekmek çıkmaz bize. Şuna bakalım. on yedi yaşında bir doksan bir boyunda genel savunma. Yok, buradan da ekmek çıkmaz. Hatta kazanırsak buradan para kazanalım deyip ligin ilk maçına doğru gidelim. Sol bekim bekli diye göndermiştim ama bir saniye dur. dört milyonum var. Barzo transferi çok zor duruyor. Buradan farklı bir oyuncuyu çekmek zorunda kalabiliriz. Elias'a Elias Zidane. Şunu bir son listeye ekleyelim. Mecbur kalıp böyle bir şey de alabiliriz. Belki belli de olmaz. Ya elli ikilik çok düşük ama şu çocuk nasıl? Oo, fiziği falan güzel. on dokuz yaşında altmış üç tane. Ha, bu kiralık. Buna bir şey yapamıyoruz. Şu diğerleri zaten boş. Bunların da değeri üç milyon falan ya. Satılık listesinde olan yok mu? Ya Malik Diouf güzel olur. Ondan sonra listeye ekleyelim. Hangisini alabilirsek bir Barzo'ya şansımızı deneyelim artık. Yapacak bir şey yok. Çok yüksek başladı. üç, üç, ha, üç yüz otuzda kendi istiyor. iki yedi yüze çıkmamam lazım. Şunu bir deneyelim. Zaten belli eder. üç, iki yüz yetmiş. Ha, şöyle yapalım. yedi yüzü versem bile kurtarmıyor beni. iki bin altı yüz doksan. Şey, üç bin altı yüz seksen vereceğiz mecbur. Verir mi? Vermedi bize. Geçiyorsun. Barzo'yu alamadık. Malik Fofana'yı deneyeceğim. Bir saniye. Fofana da yeni gittiği için alamıyoruz gençler. Yani Andres'i falan da deneyeceğim bir. Mecburiyetten Elias'a Elias Zidane'ı çektik buraya. on sekiz yaşında. Yani çok da bir beklentim yok zaten. Potansiyeli bile altmış dokuz. En azından bu sezon beni bir kurtarsın. Sol bekim gitti çünkü, hatta şöyle size taktik kısmından da göstereyim. Transferin önceden onaylamışız demek ki. Transferi gerçekleşti. Jepkin'in yedeği kalmadı. Şu Ünder var. Bu da zaten çok yetersiz. Ha, diyeceksiniz ki Zidane çok mu yeterli? Bence Ünder'den daha iyi. Şu an ideal bir as kadrom oldu. Yedek kulübem çok zayıf. Sezona böyle giriş yapacağım. Sezonun ilk resmi maçı Urfa deplasmanda sezonu açacağız.
Şöyle bakalım. Yani güçler dengeli duruyor da bizim kadro biraz daha güçlü. İnşallah bizi yanıltmaz. Kağıt üstündeki güç bir şeye yetmiyor. Çünkü biliyorsunuz sahada oynanan oyun önemli ve kaleyi bulan şut on beşten sonra geldi. Rakibin henüz kaleyi bulan da yok. Fitzgerald yirmi üç otuz üç iki sıfır. İlk yarıyı bu skorla önde tamamlıyoruz. Çok güzel. İyi başladık maçın ilk yarısına. Lind, sen oraya geç. Dinlendirmem gereken kimse var mı? Şu maçlarda süre bulsunlar, takımı dinlendirsinler bence. Sen de gel kardeş. Sebas, sen de Milomba'nın yerine gel. Zaten bu maçın belini kırdık bence. Herhalde buradan da puan vermeyiz Urfa'ya. on sekiz şutumuz var. Acayip bir oyun üstünlüğü. Rakibin kaleyi bulan şutu yok. Bizim on bir şutumuz var. Ama işte biraz da takımın zayıflığı. iki sıfır da olsa kazanıyoruz ve sezona galibiyetle başlıyor. Yoğurtçu Futbol Kulübü ilk resmi maçında da kazanıyor. Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah devamını da getireceğiz. Mastantuono, Mastantuono iki asisti de yapmış. Aferin sana. O da formanın hakkını veriyor maşallah diyelim. İyi bir maç çıkardı. Evet. Sezona giriş yapmış olduk. Oyuncu da yeni sözleşme imzalıyor, istiyor. Genç bir oyuncu, potansiyeli de var. Para kazandıracak bir oyuncu. O yüzden eyvallah etmeyelim. Hemen ver baba, önemli değil. iki yedi ver. Evet. Müzakereler imzalandı. Doyle yeni sözleşmesini imzaladı. Hayırlı olsun o da. Evet, yeni bölümde maçlarımızı yapıp yeni sezona hazırlanacağız inşallah diyelim ve burada bırakalım. Sezona galibiyetle başladık. Her şey güzel gidiyor ve inşallah çok da başarılı olacağız.
Bence artık e, Süper Lig'i garantiledi gibi bir şey. Yani şu kadroyla da çıkamazsak zaten bir daha hiç çıkmayalım. Hiç gerek yok. Aşağıda sürünüp duralım. E, bir sonraki bölümlerde inşallah beraber olacağız ve bu yolculuğumuz beraber sürecek. Alttan abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.